Nein, schon sie kickt mich, ich mache etwas falsch.
Şey, bacağı atmasın diye.
Bak bir elle tut. Şöyle. Bir elle yap, o zaman daha rahat olur.
So nur so wenig sein. Was schon 3 Stunden.
Bastır. Bastır de onu, bastır. Bastırsın de onu.
Nein, ich
Aşağı doğru çeksin.
Bilmiyor nasıl diyor.
Sen söyle ona, bastır aşağı doğru çek.
Du musst einfach ziehen und nachher drücken.
Sıkıştır, sıkıştır onu.
Aber schon ich mache weh.
Nein.
Bak bak.
Aua, aua.
Elin biraz ıslak olsa aslında nasıl diyeceğiz ona?
Şey, sütten böyle elini tut.
Şöyle yap.
Çıkıyor mu şeyler?
Şöyle. Yumuşas, nasıl diye yumuşasın. Soft, soft.
Das geht Ich habe so gelernt.
Biraz zor şey.
Nein, du musst gegen ab.
Ne?
Weißt nicht nur da oben, sondern
Diğer ineğe deneyelim. Bu biraz zor sağlıyor.
O sıkı biraz. Öbürü daha gevşek.
Okay. Die andere ist einfacher als ich.
Bist du sicher?
Gel gel.
Come on.
Ne dökülmüyoruz?
<laughs> Neden alıyorsun saçı?
Kann ich bei der von dieser Seite?
Otur, otur.
Aha, ja.
Oh, oh. Dur kızım dur.
İnek de şaşırdı ne oluyor?
Bunun boynuzları farklı.
İnek şaşırdı ne oluyor?
Bak, bu daha kolay çekiliyor.
Emin misin? Kız bunlarda süt yok bu akşam.
Yok tabii. Bak, otur.
<clears throat> Oha de ona, oha de ineğe.
Aha, oh.
Oha.
Ich habe es geschafft gehabt.
Zor.
Bastırsın de onu aşağı doğru çekerek bastırsın.
Du musst es ziehen und drücken.
Çekerek bastırsın aşağı doğru.
Das ist voll
Oluyor oluyor.
Egal.
Oh benim güzel kızım. Ha.
Biraz zor çıkıyor ama.
İsmi nedir bunun?
Ebru.
Ebru Hanım. Siyasi Ebru bu.
Ha.
Ebru, Eylül, Ceylan,
Rumca isim niye böyle?
Guck mal, guck mal, Sandro ist schon alt.
Melek.
Aprila var mı daha Aprila?
Aprila yok. Yazgülü.